Last thing on my mind will be Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Bu işte bir terslik var.
Niye?
<laughs> Adam buradan geliyor.
Evet.
Ben de oradan geçtim. Hayır ben niye böyle geçtim biliyor musun? Baktım o ters yönden geliyor ama ben de buradan geçeyim dedim. Ne yapayım? Ben şimdi buraya kırsam adam böyle kıracak ama kaza olacak.
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Burada ne oldu? Araba girmiş. Millet dikkat etmiyor ki abi.
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise? Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Ne oldu orada?
Allah için geri dön. Ben şu an dönemiyorum.
Lan biz motoruz, bu motor aralardan geçer, korkma ondan. Gel gel gel. Oğlum nasıl motorcusun lan sen? Nasıl motorcusun oğlum sen? Bak la geri, tövbe tövbe. Oğlum oradan mı geçilir? Soldan geçsene, sağdan niye geçiyorsun? Abi burada bunun bu trafiğin ne işi var? Gözünüzü seveyim ya. Ne oldu ki burada, Allah bilir.
Galiba motor düşmüş, ondan sonra durdurmuşlar, bilmiyorum.
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Siz de dayım. Hadi. Aman aman ayna çarpmasın. Tipik araba yani, ne bekliyorsun? Geçeceksin aga. Dikkatli olmasam gireceğim anasını satayım yandan arabaya.
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Allah'tan tekere batmamış, yoksa patlatırdı.
Siz eşinizin telefonunu da verin bana. Ben burada ilçe jandarmada çalışıyorum zaten. Buranın personeliyim. Kendisiyle de görüşürüz. Herhangi bir sıkıntınız, maddi hasarınız varsa yok. Kardeşim sen devam edebilirsin. Senlik bir durum yok. Tamam.
Eyvallah. Var mı bir isteğiniz buradan bir şey?
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Abi yolda Goldwing'cilere denk geldik. En önde bir tane değişik bir motor var. 3 tekerlekli Goldwing gibi. İlk defa görüyorum hayatımda. Umarım müzikten telif yemem. Şöyle geçeyim de videoyu çekeyim. Abi müzikten telif yiyeceğim ya. Müzik açmışlar. Çok garip bir şey ya bu. Bunun markası örümcek mi diyorlardı buna? Ne diyorlardı? Garip bir şey. Tıp tıp pıs tıp pıs. Abi çok deli dehşet bir şey ya bu. Umarım telif yemem şarkıdan. Şarkı açmışlardı. Şöyle çekeyim de. Garip bir şey ya. Vay anasını ya bak. Şansa da Allah'tan kameram yanımdaydı. Video çektim.
Fool me once, fool me Are you death or paradise?
Sonra debriyaj balatası bitiyor diyorlar. Lan bitiyor zaten böyle. Vallahi bu yoğun trafikte motosiklet kullananlara Allah sabır diliyorum. Ne yapıyorsun? Tofaş'a mı geçtin? <laughs> Manyak ya. Oğlum polis var lan, niye egzoz öttürüyorsun? <laughs> Arka stopu patlatmış. Bayramın kutlu olsun Çak.
Eyvallah senin de.
Hadi geç geç. Sen de. Biz de böyle aga. <laughs> Ne yapıyor lan bu manyak? Arabayı çarpacak. Kim kime korna çalıyor, öttürüyor anlamadım ki. Hadi arkadaşım ya, yürüsene ya. <laughs> Manyak ittiriyor. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Abi trafikte böyle işte akrabaya denk gelirseniz, akraba diyorum, arkadaşa denk gelirseniz olacağı bu. Vursam mı acaba? Vurayım mı? <laughs> Oğlum beni deli mi öptü? Ben niye bu trafiğe girdim ya? Ara sokaktan geçseydim ya. Bunu YouTube'a koyacağım. Sen de. Oğlum şu trafiğe bak lan. Abo. Abi yok. Gelinmez. Harbi gelinmez. Baksana trafiğe. Aha, dayı vuracak anasını satayım, bas. Arkada doblocu var. Az kalsın vuruyordu. Harbiden vuruyordu. Buyur abi. Selam verdi.
Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise?
Oğlum patladım sıcaktan ya.
Yaprak kıpırdamıyor.
Ben sözü serinlemeye geldim akşamüstü biraz motorla gidip. Ula bu ne kalabalık. Bu ne kalabalık. Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bu ne kalabalık.
Ne kadar komik.
Porsche musun be mübarek? Acaba kaç böbrek parası? Onu düşünüyorum şu an.
Ne yapıyorsun aslan parçası?
Eğlence hanım. Oğlum.
Kayıtta mısın lan?
Kayıttayım. Oğlum çok sıcak lan. Neyse görüşürüz. Kaçıyorum.
Şimdi gel gelelim buradan dönmeye. Gidiyorum eve, gidiyorum, çok sıcak. Hadi görüşürüz. Of aman ne güzel ne temiz geçtim aradan be.